Evet, Özgür Özel de gelmiş. Çok özür dilerim. Kısaca ona da bir kulak verelim.
31 Mart seçimlerinin rekortmenlerinden bir tanesi Beşiktaş'ta %65 oy almış. Geçen ay yaptırdığımız anket çalışmalarında ilçesinde %80'in üzerinde bir memnuniyetle hizmetleri karşılanan Rıza Akpolat'ın resmi konutuna, ikametgahına gittiler. Kapıyı kırarcasına çaldılar. Yaşlı anacığını uykudan uyandırdılar. Telaşla, korkuyla gitti sordu. Dediler ki aç yoksa kırarız dediler. Kırma evladım dur dedi. Kapıyı açtı. Karşısında kanunsuz emirlerle talimatlandırılmış polisler. Rıza nerede dediler. Annesi dedi ki anneciği, babası hasta, Balıkesir'de oraya gitti. Arayalım, çağıralım gelir. Biz buluruz dediler. Bu sefer Balıkesir'de hasta babasının evine gidilsin diye talimat verdiler. Rıza Akpolat Beşiktaş'ın iki dönemdir belediye başkanıdır. Evi bellidir, yeri bellidir, yurdu bellidir. Telefonu 24 saat açıktır. Arasalar elbette gelecek. Ne yapacak gelmeyecek? Bilgi sorsalar verecek, soruları yanıtlayacak. Ama amaç o değil. Amaç sormak, öğrenmek değil. Amaç Rıza Akpolat üzerinden, amaç Ahmet Özer üzerinden namuslu, dürüst CHP belediyeciliğinin halkta gördüğü yüksek karşılıktan duyulan rahatsızlığın hazımsızlığı ve amaç itibar suikasti. Orada Rıza Akpolat'ı sabahleyin uyuşturucu baronlarına yapmadıkları muameleyi yaparak evini basarak almaya çalışanlar.
Öğleden sonra doktor muayenesine giderken görüntülerini çekilsin diye götürüleceği hastaneyi, gireceği kapıyı muhabirlere bildirenler ve dün akşam haberin ilk verildiği, sabaha karşı ilk veren televizyon, görüntüleri ilk yayan televizyon, o televizyonun sahibine bakın. O televizyonu ziyarete giden bir kamu görevlisi var mı bir bakın. O televizyonun sahibiyle o savcının yolları ne zaman kesişmiş bakın. Ve yapılmaya çalışanın bir adalet arayışı, bir sorgulama, bir soruşturma değil, Ankara'dan devletin en tepesinden verilen talimatla bir itibarsızlaştırma olduğunu bütün Türkiye görsün, bütün Türkiye duysun. Şunu ifade etmek istiyorum ki, benim seyyar giyotin dediğim bugüne kadar nerede bir muhalife bir haksızlık yapılacaksa belediye başkanı, milletvekili, sanatçı, akademisyen hepsinin başını vuracak başka bir cellat bulamadığı için aynı cellatı mahkeme mahkeme gezdirdiler. O seyyar giyotin bu sabahta bu işe girişti. Haberleri ilk veren kanal, hep veren kanal, onun ağzından operasyonu yöneten kanalın o savcıyla arasında nasıl bir kanal olduğunu biliyoruz. Geçmişlerini biliyoruz. Eninde sonunda birlikte bunun hesabını verecekler. And içiyoruz, and içiyoruz. Buradan değerli belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Türkiye'deki bütün belediyelerin birlik başkanı Ekrem İmamoğlu ifade etti.
Bir belediye başkanı bir ihaleden sorumlu tutulup sorgulanamaz. Kim imza attıysa onun sorumluluğundadır. Kanun açıkça yazıyor. Öyle olmasaydı Tayyip Bey görev yaptığı sürede 50 kere gözaltına alınırdı. 25 kere tutuklanırdı. Eğer öyle olsa yarın Türkiye'deki 1300 belediye başkanının 300 tanesi mahkemede ifadeye gitmesi lazım. Kimseye yapılmayan, kanunen yapılmaması gereken bu muamele bir belediye başkanına yapılıyorsa onda bir kusur olduğu için değil, onun partisi CHP olduğu için, onun oyu %65 olduğu için, 31 Mart'taki büyük zaferin sahiplerinden biri olduğu için, Tayyip Erdoğan'ın rüyalarını kaçırdığı için, uykularını kaçırdığı içindir. Bugün Ankara'da sordum. Bugün Ankara'da sordum. Sözcülerinden tık yok. Hangi AK Parti belediye başkanına bu muamele yapıldı? AK Parti FETÖ ya da yolsuzluk suçlamasıyla belediye başkanlarını istifaya davet etti. Bunların kimi güle oynaya, kimi ağlaya ağlaya, kimi koşa koşa, kimi direne direne eninde sonunda istifa ettiler. Bir tanesi bırakın hapse girmeyi, bırakın yargılanmayı, ifadeye çağrıldı mı? Hayır. İstifa ettiriyorsun, yolsuzluk iması ya da FETÖ iması yapıyorsun. Etmezsen mecburen biz yetkimizi kullanırız deyip böyle bir durumun olduğunu tescil ediyorsun ama AK Partili diye alıp kenara ayırıyorsun. Bunların içinde Melih Gökçek bile var ama bir tane soru soran yok, yargılayan yok. İstanbul Büyükşehir kendinden önceki dünya kadar yolsuzluğu bütün belediyelerimiz ifade ettiler, ortaya koydular. Birini gelip de soran yok, sorgulayan yok ama iş Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelince itibarsızlaştırmak için Beşiktaş'tan başlayıp Adım adım ilerleyerek, hatta Ahmet Özer'den Esenyurt'tan başlayıp Beşiktaş'ta bağlayıp adım adım ilerleyerek bir türlü bileğini bükemediği, yenemediği, siyaset hayatında ona hiç yenilmemiş olan Ekrem İmamoğlu'na doğru gideceğini sanıyorsa o iş o kadar kolay değil. Ahmet Özer de, Rıza Akpolat da, Ekrem İmamoğlu da bu partinin öz evlatlarıdır. Onlara siyasi hesaplarla, onlardan siyaseten kazanamadığı için yargı oyunlarıyla görevlendirdiği kişileri yargıyı alet ederek, araç ederek, bir savcıyı cellat ederek onlarla baş edebileceğini sanıyorsa arkalarında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi var. Arkalarında İstanbul var. Arkalarında Türkiye var. Türkiye var. Bugün sabah kargalar daha kalkıp kahvaltı yapmadan basın bülteni geçiyor beyefendi. Basın bülteninde diyor ki suç örgütü lideri İhsan Aktaş. Baktı bütün Türkiye kim bu diye. Bu İhsan Aktaş'ın bugüne kadar girmediği ihale, ihale almadığı kamu kurumu kalmamış. Başta bizim meclis, başta Sayıştay, EİH'tan tutun devlet hava meydanları işletmesine, Türk Hava Yolları'ndan tutun AK Parti'nin neredeyse bütün belediyelerine. Açık ihale bizimkilere de girmiş, almış. İhaleyi alınca bizimkiler bazen şüphelenmiş, kamuya yazı yazmış. Bu kişinin bir irtibatı, bir bağlantısı, bir soruşturması var mı? Yanıtlara cevap beklenmiş, tık yok. Şimdi bu İhsan Aktaş'ın Bugün bu belediyeden açık ihaleyi aldı diye ya da alacakları var, alacaklarına karşılık değerinin bile üzerinde kendisine satış yapıldı, mahsuplaşıldı diye hesap sorulmaya çalışılan İhsan Aktaş'la ilgili Tayyip Bey'e söylüyorum. Türkiye'nin bütün namuslu gazetecilerine emanet ediyorum. 5 Aralık 2024 mecliste torbaya bir madde attınız. Efendim, otoyollar, şehir içinden geçen sürat yolları üzerindeki benzin işletmelerinin ruhsat verme ve diğer işleri doğrudan bakanlık tarafından yapılabilir. Allah Allah! Böyle bir ihtiyaç nereden doğdu? Baktık nereden doğmuş? Temin üzerinde devasa bir benzin istasyonu açmış Güven Elif denen şirket. Bunun içindeki Elif LPG İhsan Aktaş'ın. 5 Aralık'ta kanunu değiştirtmişsin Tayyip Erdoğan. Aralık ayında o şirketin işlerini görmüşsün. O İhsan Aktaş burada çöp toplayınca hesabı Rıza verecek ama senin onun benzin istasyonuna ruhsat vermek için, izin vermek için kanun değiştireceksin. Yazıklar olsun sana. Bu seyyar giyotin deyince kızan bir şarlatan var. O şarlatan işi iyice eline yüzüne bulaştırdı. Sabah suç örgütü lideri, bir tarafı Beşiktaş bağlantısı, bir tarafını da Ahmet Özer'e bağlayacak Esenyurt bağlantısı diyor. Döndük baktık. Esenyurt'ta evet bu şirket bir ihale açılmış, 9 şirketle yarışmış, %15 kırımla ihaleyi almış. Hikayenin burasına kadarını anlatıp Esenyurt'a bağlıyor. Beşiktaş'la Esenyurt'u birbirine bağlıyor. Oradan da işi İBB'ye bağlayacak. Eline yüzüne bulaştırdığı işe bakın. İhale yapılmış almış ama 2 ay itiraz süresi var diye ne bir hak ediş kesilmiş, ne para ödenmiş, beklenmiş. O sırada belediyeye kayyım atanmış. Ahmet Özer hiçbir imza atmadan Silivri'ye yollanmış ama gelen kayyım Bütün ihaleleri incelemiş, bu ihaleye bakmış, itiraz etmemiş. Bir ay uzatma vermiş, günü gelince de ihaleyi onaylamış, işe başlatmış. Eğer İhsan Aktaş'ın Esenyurt'tan aldığı ihalenin hesabı sorulacaksa, ihaleyi açık düzenleyip 9 firmayı çağıran Ahmet Özer'e değil, ihaleyi onaylayan o senin kayyımına soracaksın onun hesabını. Kayyımına. Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Bir çocuğun kapasitesi belliyse, ona anası, babası, öğretmeni çok yüklenirse, o bir işi yapacağım diye telaştan eline yüzüne bulaştırır. Bu giyotini buraya yollamışsın. İstanbul'u karıştır demişsin. Esenyurt'tan başla Beşiktaş'a ulaş, oradan herkesi bu işe bulaştır demişsin. Bu işi eline yüzüne bulaştırdı. Bu kifayetsiz muhteris, bu suçlarıyla birlikte her gece yatan, sabah suçlarıyla birlikte uyanan kifayetsiz muhteris, suçlaya suçlaya Ahmet Özer'i bulaştıracağım diye senin bir gecede vali yardımcısı yapıp kayyım diye atadığın eski kaymakamı yeni vali yardımcısını suçluyor. Oradan Beşiktaş'a ulaşmaya çalışıp oradan gizliliklerle mizliliklerle İstanbul Büyükşehir'e doğru gitmeye çalışıyor. Suçüstü yakalanmıştır. Verdiğiniz talimat gizli değil, aleni, yapılan işler ahlaka uygun değil, tamamen uydurmacadır. Bunun için daha 12 gün önce bu ihaleyi onaylayan kayyıma hesap soracağı yerde dönüp dolaşıp sakın ha bizim buralara gelip soru sorma, vermeyeceğimiz hesap yok. Rıza Akpolat bir yere kaçmadı. Kaçmaz, kaçmaz. Şu kadarını söyleyelim. Yerimiz belli, yurdumuz belli, partimiz belli. Nereden geldiğimiz belli, nereye gideceğimiz belli. Doğduğumuz yeri de biliyoruz, ölünce varacağımız toprağımızı da biliyoruz. Bir tek ne Özgür Özel'in, ne Kemal Kılıçdaroğlu'nun, ne herhangi bir CHP Genel Başkanı'nın Görevlendirdiği, adaylığa atadığı, göreve atadığı kimse kaçmadı bugüne kadar.
Ve yanında dünyada da çok oldu.
Evelallah kaçmazlar çünkü korkuları yok, veremeyecek hesapları yok.
Maskeli topluca İngiltere'ye taşındı. Sen bunu gördün mü?